Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Çekiliş düzenliyorum. Bu videonun konusu çekiliş düzenleyeceğiz. Bu hesabı çekilişte aranızdan bir kişiye vereceğim. Şöyle göstereyim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Retro Brock'umuz var. E, Dynamike, Bo, El Primo, Büyücü Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, bir de Pembe Piper var. Pam, Edgar, Gale, Surge'ümüz var ve Lou'muz var. Ee, Gale'ın aksesuarı da var. Rampa atlıyor ya. O çok güzel bir aksesuar. Lou daha yeni çıktı. Lou çok güzel bir karakter. Kimse de olmayabilir. Kaç tane kromatik çıkmış? bir, iki, üç. üç tane kromatik var yani. Güzel bir hesap. Şöyle üç bin dört yüz kupa. Yapmanız gerekenler. Yapmanız gerekenlere geçersek. Birincisi kanala abone olmak ve bildirimler belki açık değildir. Açma. İsterseniz açın, isterseniz açmayın. Neyse şöyle diyeyim. Birincisi abone olmak. İkincisi bu videoya like atmak. Üçüncüsü açıklama kısmındaki kanala abone olmak. Açıklama kısmındaki kanalına abone olmasanız da bir şey olmaz. Yani abone olun kardeşimin kanalı. Abone olursanız seviniriz. Ee, dördüncüsü de yorumlara katılıyorum. Katılıyorum yazın büyük harflerle. Ve katılıyorum yazdıktan sonra oyundaki I D'nizi. Şurada arkadaşlar da var. Nerede? Bak. Sahip olduğun I D yazıyor. İşte oraya şey yapacaksınız. Orayı yazacaksınız yorumlara. Burada ekran karardı. Ekran ne oldu? <laughs> Neyse. Oradan da şey yapın. O I D'nizi yazın yorumlara. Bitti bu kadar. Bunları yaparsanız bu hesap aranızdan bir kişiye vereceğim. Yani çok güzel bir hesap. Ben olsam alırdım yani, bedavadan alırdım. Zaten az kişi katılacak. üç dört kişi katılacak. Bunu belirleyeceğiz. Be- e, belirlediğimde zaten video alacağım. Verdiğimi de al- vereceğim. Nasıl vereceğim? Bunu derseniz, nasıl vereceğim derseniz, arkadaşlardan I D'nizi yazdınız ya. Ben size herkese I D'ye ekleyeceğim. I D'nizi ekleyeceğim.
Bir kişi çekilişten kazanacak ya, onun I D'sini ekleyeceğim. Sonra burada arkadaşlardan davet edeceğim onu. Davet ettikten sonra zaten Gmail'i falan vereceğim. O yazar. Hesabı giriş yapacak. Ben hesabı komple sileceğim. Kendimden sileceğim. Şu böyle yapabilirsiniz. Bu sizin hesabınız olabilir. Yani ben diyorum ki sahibi olanlara çıksın. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Güzel bir hesap. Ben Lou ile bir maç atmak istiyorum. Kısacası kimse girmiyor hesaba. Kimse. Benim hesabım. Ben kasmıştım bu hesabı. Artık kasmıyorum. Çekilişte vereceğim. Sileceğim zaten kendi hesaplarımdan da girmeyeceğiz bu hesaba. Neyse bir maç atalım. Ekran şu an sizde de mi böyle bilmiyorum ama. Neyse. Lula bir maç atalım. Kasma oyun kasma. On kastım. İnternetle alakalı değil. Bir tane tümü var. Hadi hadi öl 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 öl. Öldürdüm. Çok güzel. Kasıyor abi, kasma kasma, ne yapıyorsun, kasma da kasmanın sırası mı ya, neyse. Öldük. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kaydı kapatıyorum hemen. Bay bay. İyi olan kazansın.